Evde bile değilim. Esasen uykuya çok ihtiyacım var. Sırf sizler için. Siz ilgili neferler için. Çelebiler ve hatunlar. Epey bir soru var. Açık konuşmak gerekirse federasyon takvimimizde bu soruyu biraz öne almak durumunda kaldık. Epey de kritik ve değerli bir soru tabii ki. Nasıl oluyordu da 1300'lü yıllarda, 1500'lü yıllarda kılıç teknolojisi ve tasarımının son derece yüksek olduğu ve Türk kılıcının artık dünyada nam saldığı devirlerde kahraman askerlerimiz namluları ve kılıçları o kadar seferlerde, yağmur altında, kışın, rutubette ve yine farklı farklı atmosferik koşullarda paslanmadan nasıl koruyorlardı? Harikulade ve isabetli bir soru. Aslında federasyon takviminde biraz daha ertelememiz gerekiyordu ama 20. istekten sonra <laughs> en iyisi video çekelim diye düşündük. Şu an dediğim gibi normal stüdyoda ve evimde bile değilim. Ama sırf sizler için her şeye değersiniz. İlginizle ve yaptığınız yorumlarla büyük destek oluyorsunuz. Minnettarız. Asil kardeşlerim, modern çağdan evvel büyük bir sorundu bu. Öyle ki, branşımız değil, yine de değinelim. Öyle ki kemankeşler dahi yağmurlu havalarda kendi kemanlarını, yaylarını saklamak için farklı farklı unsurlar bulurlardı. Çünkü bir yayın yapılması bir sene sürüyor. Kompozit yay, birçok farklı parçanın bir araya entegre edilmesi ile kompoze edilmiş bir yay, Türk yayı. Onların da büyük derdiydi. Bizlerin de, kılıçlarların, neferlerin de gene bir derdiydi. En iyi koruyan ordulardan birisi elbette ki bizim ordumuzdu, namluları. Ben sıralamayı baştan başlayayım. Öyle bir şekilde anlatacağız ki bittiğinde modern çağda ve şimdi biz tekrar kılıç kulüplerinde veya müsabakalarda kullandığımız kılıçları nasıl koruduğumuzu da anlatacağız. Öncelikle modern sanayiden evvelki dönemlerde ordumuzdaki askerlerimiz bitkisel ve hayvansal yağları kullanmak durumunda kalıyorlardı. Kın özellikleri, namlu özellikleri. Namlu özellikleri, namlunun en güzel aslında uzun süre direnebilmesi için en iyi çözüm bir şeyle kaplanması. Gümüşle kaplanabilir. Günümüzde biliyorsunuz kalay var. <laughs> Eskiden tabii. Gümüş de çok pahalı kılıçlarda gümüşle kaplanabilir. İsle kaplanabilir.
O zamanlar yine farklı simyagerler sürülebilecek maddeler üzerine çalışıyorlardı. Hiçbirisi yağ kadar iyi netice vermez. Yağ ise en fazla kullanılan kanola yağı idi. Kılıçların fazla yapıldığı merkezlerde dolaştığınızda, o zamanları düşünün, develerle kervan yapıyorsunuz. Dolaştığınızda geniş geniş kanola tarlaları bulurdunuz. Ya da eğer bulunan coğrafi ortam kanola yetiştirmek için iyi değilse başka bir yerden oraya tekrar kervanlarla alışveriş yapılırdı. Kervan kılıç yapım merkezlerine uğrayarak devam ederdi. Diğer bir çözüm kozla yağı. Kozla, kanola çiçeğini bildiğiniz için ben kanoladan çok fazla bahsetmek istemedim. Biliyorsunuz yeşil bir sap üzerine sarı çiçeklerden oluşan geniş yaylalar ve geniş tarlalar. Sonra kanoladan sonra kozla. Kozla çekirdeği yağı. Kozla çekirdeği siyah bir çekirdek. Ülkem, şimdi dikkat. Kozla yağını ordumuzdaki neferlerden ziyade gönüllü askerler kullanırlardı. Yani efeler, seymenler, başıbozuklar, zeybekler. Neden? Çünkü kozla çekirdeği en fazla Balkanlarda başıbozuklar, Ege bölgesinde efeler, zeybekler ve İç Anadolu'da seymenler yetişir. Bulundukları bölgede en fazla yetişen çekirdeğin yağını kullanmak gönüllü askerlerce daha kolay ve pratik uygulanabilir olduğundan onlar da kozla yağı kullanırlardı. Aklımıza bu şekilde, şimdi biliyorsunuz biz prensip itibariyle en yüksek başlıklar ve genellemelerle konuştuğumuzdan aklımıza gelebilir ki öncelikle Kapıkulu askerleri öncelikle kanola yağı kullanırlarken eyalet askerleri özellikle Balkanlardaki ve Ege bölgesindeki eyalet askerleri daha çok kozla yağı kullanırlardı. Yanı sıra tabii eğer hiçbir yağ bulunmazsa bu iş zeytinyağına kadar, bildiğimiz zeytinyağına kadar geliyordu. Zeytinyağın demiri oksitlemesi biraz hızlıdır diğer yağlara oranla. O yüzden onu en sonlara saklıyorlardı. Özellikle az evvel saydım. Bazı ustalar kovan, arı kovanlarındaki sabunsu, kovanın çevresinde kalan sabunsu maddeyi de sürdükleri olurdu. Yine Kına bazı müdahalelerle namlu korunmaya çalışılırdı. Yani kının içi bir hayvanın postunun, hayvanın postu dışarıda diyelim ki tüylü kısmı dışarıda, postunun tekrar içe katlanmasıyla bir kın yapılırdı. Diyelim ki bir camış ve bir sığır ya da bir koyun içine kaplanmasıyla ya da geyik. Geyik bayağı pahalı bir posttur ve kılıcı da koruyan etmenler arasında. Kıllı kısmı postun deri kısmı değil de üstteki kısım, hayvanın sırtının dışında kalan kısmı içe katlanarak, ters yüz edilip katlanarak kın yapılır ve namlu onun içine sokulurdu. Hayvanın kendi doğal yağıyla beraber o kın yine kılıcın paslanmasını engellerdi. Dikkat! Herhangi bir kılıçtar bilir ki kılıcı çıkarıp kullandıktan sonra kına sokmadan evvel kılıcın temizlenmesi ve kurutulması gerekir. Hafiften yağ sürülür de tekrar kınına sokulur. Yoksa çek kılıcı, sı sı kes, sonra dik durup şşş. Bunlar fantazi, bunlar gerçek değil, bunlar masal. Doğru olan kılıç çek, vatanı savun savun, bittikten sonra bağdaş kur yere, kılıcını bir güzel temizle, sonra kurula, bir damla kalmayacak kadar, ıslak kalmayacak kurula, arkasından da hafif yağlayıp kınına sok. Şöyle kez, hiçbir zaman olmadı o. Günümüzde biz nasıl koruyoruz? Şimdi var ya, öyle bir şey söyleyeceğim, bayağı tartışmalara neden olacak. Günümüzde nasıl koruyoruz'a gelmeden evvel diyeceğim ki oluğu yağlamayı hem günümüz müsabaka kılıçlarında hem de eski savaş kılıçlarında, çok tehlikeli aletlerdir zaten, yanlarına yaklaşmayın. Savaş kılıçlarında oluk bayağı önemli bir yer. Her ne kadar usta kılıcın namlusundaki yüzünde o oluğa ustalar oluk derler. Usta kimdir? Kılıcı döven ve yapan usta. Yardımcısına çırak denir. Usta çırak. Peki üstad kimdir? Üstad, kılıç kulüplerinde üstad denir. Üstad onu kullanan yardımcısına kalfa denir. Yapan usta çırak, kullanan üstad kalfa. Usta yüzey genişletmek için, namludaki yüzeyi genişletmek için yaptığın o müdahaleye oluk der, içe çok müdahaleye oluk der. Üstad kan oluğu der. Neden?
Evvelki kan oluğu videolarında bunun cevabını konuşmuştuk. Buna rağmen kanın çıkmasıyla hiçbir ilgisi olmadığını, buna rağmen Üstad Kalfa niye kan oluğu derler? Çünkü üzerinde çok kan birikir. Ve kan namluya şiddetli zarar verir. Biliyorsunuz namluya en fazla zarar veren insan elidir. Elindeki ter namluyu karartır ve paslandırır. Ve kandır. Kan ciddi zarar verir namluya. Namluyu silme işleme esnasında, temiz bir bezle silme işleme esnasında eğer unutulan acemi bir nefer varsa, unutulan nerededir? O oluğun içidir. İşte biraz fazla kan birikir. Oluk tırnaklarınla bile bezi iyice ele sardıktan sonra tırnaklarınla bile müdahale edip de pıhtıları temizlemen gereken hassas bir yerdir. Eğer olukta biraz kan kalırsa kılıç oradan itibaren başlar paslanmaya ve günümüz tabiriyle ülserlenmeye. O yüzden üzerinde pıhtı birikebildiği için ona kimi zaman üstadlar ve kalfalar kan oluğu derler. Hani aman o oluğu da temizle anlamında. Günümüzde nasıl oluyor? Günümüzde kılıçlarımızın ıslanma tehlikesi pek yok. Çünkü hem rutubetli ortamlarda müsabaka yapmıyoruz. Hem de zaten kılıç dışarıda mesela sefere çıkılan bir kılıç değil, bu bir spor kılıcı, ıslanmıyor. Ne oluyor? Ben videolarda da size tanıtırken elimle tutabiliyorum. Biz de günümüzde kulüplerde elle tutabiliyoruz. Bir yerden bir yere taşırken özellikle, ya da herhangi bir zaman orada beklemek, duvarın yanında asılı beklemekle pas tutabiliyor. İki tane yağ üzerinde fazlasıyla konuşuluyor. Bunlardan birisi WD-40, birisi de Ballistol. Eski zamanlarda pamuk, %100 pamuk bezlerle silinip, kurutulup hafif yünlü bezlerle kanola yağı olmadı, kozla yağı olmadı. O dediğim ki gibi kovanlardaki sabunsu madde ve kındaki kürk gibi çözümler bulunurken günümüzde Scotch Brite. Bu kısmı bütün pası temizler kılıçlardan. Bu kısmı da yağ sürer. Yağ da Ballistol. WD-40 diyorlar arkadaşlar. En güzel yağ diye. Hayır. Lütfen kılıçlarınızda WD-40 kullanmayınız. Neden? WD-40 söyledikleri gibi, tavsiye edenlerin söyledikleri doğru. Şuraya kadar doğru. Çok çok iyi izole eder. Öylesine ki hiçbir zaman yağdan aşağıya en ufak bir rutubet namluya doğru, en ufak bir rutubet veya paslandırıcı etken geçmez. Doğru. Ha, kesinlikle çok yüksek bir yalıtkandır. İletken değildir kesinlikle. Hiç boşluk yok. Yalnız bulunduğunuz hiçbir ortamda hava sıfır rutubetli olmayacak. Mutlaka biraz rutubet vardır.
WD-40 sürdüğümüzde o az miktardaki rutubet namluyla yağ arasında kalabiliyor. Ama yağdan yukarı çıkamadığı için, çünkü öylesine yalıtkan bir madde, namluyu gene içten içe ülserleştirip paslandırabiliyor. Ballistol o kadar yüksek bir yalıtkanlığı yok WD-40'a göre. Ne oldu? Güzelce temizledik ve üzerine Ballistol'ü sürdük. Az bir şey geçirgen olduğundan namlu yüzeyinde bulunan hafif rutubet buharlaşmak istediğinde Ballistol'ü aşıp buharlaşabiliyor. Ballistol biraz daha aşağı çöküyor. Dolayısıyla namluyu biraz daha iyi koruyor. WD-40'tan daha az yalıtkan olduğu halde. Bu geçişe izin verdiği için. Biraz reklam gibi oldu değil mi? <laughs> Sizi asla terk etmez. Aşk aldatır, Ballistol aldatmaz. <laughs> Hayır. Bu video yasaklanacak YouTube'da. Ben size bütün federasyonumuzdaki kılıçlarda kullandığım gibi bunu yine tavsiye ediyorum. Kın kullanmıyoruz. Çünkü zaten bunlar müsabaka kılıçları, bir yere asabiliyoruz yalnızca. İsle ve gümüşle korumak tarihte var, örnekleri var. Hakanların kılıçlarının gümüşle korunduğu var. Yalnız bunu bir iki pahalı kılıçla yapılabilir. Bunu bütün orduya tabii ki yayamayız. En güzeli kanola ve kozla. Az miktarda keten tohumu yağı da gene kullanıldı. Eski ve günümüzü karşılaştırmış olduk. Bazı önemli ipuçları verdik. Gönlüm sizlerle, verdiğiniz destekle bu kutlu yolda ilerliyoruz. Kahraman sizsiniz. Burası sizin kanalınız. Ne sorarsanız çalışacağız. Hangi ortamda, depoda, sahada, ambulansın içinde, evin içinde, ne olursa olsun yayınlara devam edeceğiz.